İlahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ti'uhu innallaha ma'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâle Allah tebâreke ve teâlâ fî muhkem kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve teâvenû alel birri vettakvâ ve lâ teâvenû alel ismi vel udvân. Sadakallahu azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Hayrukum men yurca hayruhu ve yu'menu şerruhu ve şerrukum men la yurca hayruhu ve la yu'menu şerruhu. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Fîmâ kâl ve kemâ kâle Nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Cumamız mübarek olsun. Şeytan düşmanı aziz kardeşlerim. Kötülüğe iyilikle engel olalım. Muhterem Müslümanlar. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İyilik ve takva hususunda yardımlaşın. Günah ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hayırlınız kendisinden iyilik beklenilen ve kötülüğünden emin olunandır. Şerriniz ise kendisinden iyilik beklenilmeyen ve kötülüğünden de emin olunmayandır. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam'ın gönderiliş gayelerinden biri de iyiliğin yeryüzüne hakim olması, kötülüğün ortadan kaldırılmasıdır. İslam bunun yolunu bizlere göstermiştir. Bu yol emri bil maruf, nehyanil münker. Yani iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmaktır. Doğru, güzel ve hayırlı şeyleri yapmak, yanlış, çirkin ve zararlı şeylerden kaçınmaktır. Kıymetli Müslümanlar, hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim, iyiliğin merkezine imanı, ibadetleri ve güzel ahlakı yerleştirmiştir. İyilikte, takvada ve hayırda yarışmamızı, yarışma derken o yapamasın, mesela o teheccüd kılamasın ben kılayım veya o benim kadar sevap işleyemesin, günah işlesin ben sevap işleyeyim, öyle değil. Din kardeşimden geri kalmayayım, ben de onun kadar yapayım, ben de o yapabileyim diye hayırda yarışmak. Yani o yapamasın, bir spor yarışması, bir atletizm gibi falan düşünmeyelim. Yani bir yarışma derken o kaybetsin ben kazanayım değil, o da kazansın ben de kazanayım, ondan din kardeşimden geri kalmayayım anlamında.
İyilikte, takvada ve hayırda yarışmamızı, her türlü kötülükten uzak durmamızı emretmiştir. Böylelikle iyiliğin duygu ve düşünceden, söz ve davranışlara kadar hayatımızın her alanına yansımasını istemiştir. İyiliğin yeryüzündeki en büyük temsilcisi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise herkesin huzur içinde yaşayabileceği bir dünya inşa etmek için çalışmış, ümmetini de bu yönde çalışmaya teşvik etmiştir. Kin ve nefretin esiri olmuş gönülleri, merhametten yoksun vicdanları hikmetle, sevgiyle ve bilgiyle yoğurmuş, bütün insanlığa örnek olacak yeni bir medeniyet inşa etmiştir. Değerli müminler, gerçek iyiliğin özünde Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman etmek vardır. Kulluk ve sorumluluk bilinciyle bir ömür geçirmek vardır. Bilgiyi, sevgiyi, duayı, hüznü ve derdi paylaşmak vardır. Onun için işte diyoruz, derdinizi anlatabilirsiniz. Dinleriz, bir şey yapabiliyorsak yaparız, yapamıyorsak dua ederiz. Dertlerimizi paylaşalım. Dertler paylaştıkça azalır, sevinçler paylaştıkça çoğalır diye bir söz var ya. Bilgiyi, sevgiyi, duayı, hüznü ve derdi paylaşmak vardır. Şiddetin her çeşidinden uzak durmak, elimizi haramdan, dilimizi yalandan, kalbimizi öfke ve husumetten korumak vardır. Sevgiden yoksun kalplere İslam'ın rahmet yüklü mesajlarını ulaştırmak vardır. İnsanın fıtratını bozan, ahlakını zayıflatan, düşmanlığa, kin ve nefrete sevk eden kötülük yollarını kapatmak vardır. Hasılı kendimize, ailemize, çevremize ve bütün yaratılmışlara sadece Rabbimizin rızasını umarak, yani ümit ederek, sadece Rabbimizin rızasını umarak şefkat ve merhametle davranmak vardır. Aziz Müslümanlar, maalesef günümüzde kötülük ve kötüler insanlığın gündeminde daha fazla yer tutuyor. Dünyamızı kötülükler kuşatıyor. Yeryüzünü ifsad edenlerin sesi ıslah etmek isteyenlerden daha fazla çıkıyor. Barışın yerini savaş, merhametin yerini şiddet, sevginin yerini nefret almaya başladı. Kötülüğü yaygınlaştırmak isteyenler, zararlı akımlar, sapkın ideolojiler ve kötü alışkanlıklarla çocuklarımızı ve gençlerimizi milli ve manevi değerlerimizden uzaklaştırmak istiyor. Onların tertemiz, pırıl pırıl fıtratlarını bozmaya çalışıyor.
Yaşanan bütün bu olumsuzluklar karşısında her birimize görev ve sorumluluklar düşmektedir. Bize düşen Estağfirullah, festebikul hayrat ayet-i kerimesinde emredildiği üzere iyilikte yarışmaktır. Durum ve şartlar ne olursa olsun her daim iyiliği yaşamak ve yaşatmak, kötülüğün ve kötülerin karşısında durmaktır. Çocuklarımızın ve gençlerimizin hem gerçek hayatta hem de sanal mecralarda iyi insanlarla birlikte olmaları, kötülerden uzak kalmaları için gayret göstermektir. Bak, çocuklarımızın ve gençlerimizin, bizim de tabii hem gerçek hayatta, yani söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu, değil mi? Kişi arkadaşının dini üzeredir buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Öyleyse kiminle arkadaşlık, dostluk, ahbaplık ettiğine dikkat etsin buyuruyor Peygamberimiz. Çünkü kalpler etkilenir, kalpten kalbe yol vardır. İnsanların hal ve hareketleri başkasına geçer. Üzüm üzüme baka baka kararır. Evet, çocuklarımızın ve gençlerimizin hem gerçek hayatta hem de sanal mecralarda iyi insanlarla birlikte olmaları, kötülüklerden uzak kalmaları için gayret göstermektir. Onlara şefkat ve merhametle muamele etmektir. Onları sahih ve doğru bilgiyle aydınlatmak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakıyla buluşturmaktır. Unutmayalım ki yeryüzünü iyilik imar edecek, dünyayı yaşanılır hale iyiler getirecektir. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indellâhil İslam. Allah indinde tek hak din İslam dinidir. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ta'zimen li nebiyyi ve tekrimen li fekhameti şe'ni şerefi safiyyih. Fekâle azze ve celle min gâilin mukhbira ve emra innallâhu ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala âli seyyidina Muhammed kemâ sallayte ala seyyidina İbrahim ve ala âli seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala âli Muhammed kemâ barakte ala İbrahim ve ala âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, devletimizi, milletimizi, halkımızı ve bütün müminleri her türlü tehlikelerden, fitnelerden, fitnecilerden, ajanlardan, casuslardan, teröristlerden, afetlerden muhafaza eyle. Bize hem bu dünyada hem de diğer dünyada güzellikler, iyilikler ihsan et. Bizi, annemizi, babamızı, ailemizi ve bütün müminleri bağışla.
Gazze, Filistin, Doğu Türkistan başta olmak üzere dünyadaki bütün mazlum kardeşlerimize yardım eyle. Şüphesiz ki sen dualarımızı işitip kabul edensin. İbadallah ittakullaha ve ati'uhu innallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi ye'izukum leallekum tezekkerun. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya yardımcı olmayı emreder. Her türlü fuhşiyatı, münkeratı, zulmü, zorbalığı, azgınlığı, taşkınlığı, isyanı yasaklar. O düşürüp tutalım diye sizlere, bizlere, hep